Bugün vatandaşlara bir Mayıs İşçi Bayramı ile ilgili ne düşündüklerini soracağız.
bir Mayıs İşçi Bayramı kutlu olsun. İşçilerimizin haklarını teslim etmemiz gerekiyor ve gereğinin yapılmasını da hükümet ve yetkiliden bekliyoruz.
Emekçilerin bayramı. Ee, biz de çalışmaya gidiyoruz Antalya, İstanbul'dan. Herkesin işçi bayramını kutluyorum.
İşçilerin işçi bayramı kutlu olsun.
bir Mayıs tüm işçilerin işçi bayramı kutlu olsun.
Tüm işçilerin işçi bayramı kutlu olsun.
Tüm işçi kardeşlerimizin ve bizlerin bir Mayıs İşçi Bayramı kutlu olsun efendim.
bir Mayıs bütün işçilerin işçi bayramı kutlu olsun.
bir Mayıs tüm işçilerimizin ve emekçilerimizin bu güzel günde günlerini kutluyorum. Hepsine sağlık ve mutluluk diliyorum.
Bütün işçi arkadaşlarımın ana bir Mayıs'ını kutlarım.
Ben de kendim bir işçi olarak ya yarın için tüm işçi arkadaşlarımın işçi bayramını kutluyorum. İnşallah olaysız geçer. Bir de hükümetimizden bizim bu zamlarımızı birinci oturum, ikinci oturum deyip bizi ertelemeden şu enflasyon şartlarında bir an evvel imzalayıp zamlarımızı vermesini istiyorum. Ee, inanın çok sıkıdayız. İki senedir biz şimdi alacağımız zamla iki sene gidiyoruz. Bir daha zammam olmuyor zaten. O iki senenin de zaten altı ayı geçti şu anda. Geriye dönüklerimizin de tamamıyla yapılması. Bunlar temennimiz. Bir de tüm arkadaşlarıma başarılar diliyorum. İşlerinde kolaylıklar diliyorum.
Duysun sesimizi, duysun dost düşman. Duysun sesimizi, duysun dost düşman. Meydanlarda birlik olmaya geldik. Meydanlarda birlik olmaya geldik. El ele, kol kola, omuz omuza. El ele, kol kola, omuz omuza. Özgürlüğün türküsünü demeye geldik. Özgürlüğün türküsünü demeye geldik.
Hak verilmez alınır diyenlerin, hak verilmez alınır diyenlerin, bu uğurda dönülmeze gidenlerin, bu uğurda dönülmeze gidenlerin, bizden önce can vermiş yiğitlerin, bizden önce can vermiş yiğitlerin, destanını tekrar etmeye geldik, destanını tekrar etmeye geldik. El ele kol kola omuz omuza, el ele kol kola omuz omuza, özgürlüğün türküsünü demeye geldik, özgürlüğün türküsünü demeye geldik, özgürlüğün türküsünü demeye geldik, özgürlüğün türküsünü demeye geldik.